Varlığını tartıştığımız şeyler, görenler ya da göremeyenler, sevenler, sevmeyenler, mutluluğu bulduğunu iddia edenler ve bütün bunların hepsini tek bir şeye bağlayanlar. Size ve diğerlerine soruyorum. Aşk denilen o yoğun duygu patlaması nedir? Hadi başlayalım. Hanımlar, beyler ve değerli dostlar. Henüz YouTube kariyerinin başındaki bir dostunuz olarak şu zamana kadar çektiğim bütün videolarda size şu samimiyetle olmaya çalıştım. Bu şekilde yaklaşmaya çalıştım. Bu kamerada gördüğüm bana en açık, en içimden gelen düşünceleri söyledim ve söylemeye devam edeceğim. Ve bundan sonraki süreçte anlattığım şeyleri, hikayelerimi, fikirlerimin bazılarını her hafta çarşamba günü sizlere iki yüz on üç saniyelik seriler şeklinde çekmeye başlayacağım. Bu da onun ilk videosu. Ve hepsinin farklı konseptleri, farklı konuları olacak. Videonun başında aşk demiştim ya size. Aşk sözlüklere bakılarak anlam bulunabilecek bir şey midir ki acaba? Zannımca afilli kelimeler, usta şairlerin kullandığı birkaç namütenahi cümleler ya da iki insanın birbirlerine olan duygularını açıklamaktan aciz kaldığı tanımlar şeklinde anlatılabilir mi? Şimdi başa dönüyorum. Aşk nedir? Bu videoyu yıllar sonra da izleyeceğim ve kendime elbet ki bazı cümleler kuracağım. Daha tecrübeli, daha bilgili bir şekilde dinleyeceğim. Sizi anlıyorum. Kiminiz sevmeyin, aşık olmayın, biz sevdik kaybettik, biz sevdik kaybolduk diyecek. Kiminiz bütün bunlar aptallıktan ibarettir diyecek. Kiminizin yaşı on altı, on yedi, on sekiz, hep yalnız kalacağım ve, ve kimseyi bulamayacağım, kimseyi sevemeyeceğim, kimse beni sevmeyecek diyecek. Ve yine kiminiz ben kendime yeterim, yalnızlık en iyisidir diyecek. Sizi anlıyorum. Bunları nereden biliyorum? Çünkü ben sizinle konuşuyorum sürekli. Ve o zaman ben de şu an size şunları söylüyorum. Lütfen dikkatlice dinleyin. Aşk denilen o şey var mıdır? Ben biliyorum. Peki aşık olduğun insan ne yapar? Bilmiyor ve hiçbir zaman da bilemeyeceğimi de biliyorum. Çünkü çok garip bir şey. Neden? Size sadece korkmayın diyor. Aşk korkmaktır bir yerde çünkü. Bak çok edebi şekilde gitmeyeceğim ama şöyle anlat. O bahsettiğimiz şey bir belirsizliktir. Ne yapacağını bilememe, önünü görememe. Eğer benim gibi kontrollü bir insansanız kontrolü elinden kaybetme korkusudur o. Popüler kültür oyuncağıdır her zaman. Ve gerçek bir bilinmezliktir. Seçimlerimiz hayatımızı belirler. Ve o bahsettiğimiz şey de bir seçimdir. Biraz geriye alalım. Romeo ve Juliet, Shakespeare'in ölümsüz eseri. Bu arkadaşlar düşman ailelerin içerisinde yer alan ve ölümsüzlükle birleşen dostlarımızdır. Ya da Kerem ile Aslı'nın hikayesi. Padişahın oğlu Kerem Yağız delikanlı ve padişahın yardımcısı olan keşişin kızı olan Aslı'ya kör kütük aşık. Bunlar beraber büyüyorlar. Bir gün yolda giderken Kerem Aslı'yı görüyor ve diyor ki ben aşık oldum buna. Sonra bir haber alıyor ki keşişin kızı olan Aslı bir başka erkekle evlendirileceğini duyan Kerem o günün gecesinde gidip onunla evleniyor. Sonra ne oluyor? Aslı'nın keşiş babası bunlara bir büyü yapıyor ve bu büyünün etkisiyle ikisi de yanarak can veriyor. Ve son hikaye Ferhat'la Şirin. Yalnız bütün bu hikayeleri dikkatle dinleyin çünkü hepsinin ortak bir noktası var. Ferhat bir nakkaş, Şirin ise Amasya Sultanı'nın kız kardeşi. Ferhat Şirin'i istemeye gider ama Amasya Sultanı'nın gönlü olmadığı için der ki buraya su getir, ben sana bu kızı vereceğim. Bizim bir başlar çalışmaya, vur Allah vur, vur Allah vur. Epey bir zamandan sonra şehire su sesleri gelmeye başlar. Sultanı der ki dayı gerçekten gidiyor bu kız. Ferhat'a bir cadı gönderir, der ki Şirin öldü. Bu da buna inanır ve kendi canına kıyar. Bunu gören Şirin ise Ferhat'ın öldüğüne dayanamaz ve intihar eder. Şimdi bu üç hikayenin ardından bir şey dikkatinizi çekti mi? Hepsi aşıktı, hepsi seçim yapmıştı, hepsinin seçimi sonları oldu. Ha gerçekçi olalım, günümüzde böyle şeyler kalmadı. Bunlar efsanedir ama hepsinden çıkarılacak bir ders vardır. Ve aşk nedir sorusunun cevabıdır hepsi. Aşk bir anda bulunabilecek bir şey değildir. Savaşmak, çaba göstermektir.
İstemektir, tercih etmek. Unutmayın ki çok ama çok çaba gerektirir. Amerikalı yazar James Baldwin der ki, aşk bizim düşündüğümüz gibi başlayıp sona ermez. Aşk bir mücadeledir, bir savaştır. Aşk büyümektir. Tabi eğer ki isterseniz. Yeni bir iki yüz on üç saniyede görüşmek üzere. Hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve dikkatinizi çeken yapıcı eleştirilerin hepsini okuyacağım. Şimdilik görüşmek üzere. See you later.